Şimdi ödemlerin tamamen geçmesi sert e, darbelerden bahsediyoruz. Ameliyat geçirmiş burun hiçbir zaman yaz ya da kış fark etmez ama dikkat edeceğimiz unsurlar farklı. E, sigara saç tırnağından e, <laughs> saç tırnağı ne?
<laughs> Saç tırnağı nedir hocam? Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba Murat, iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim hocam. Bu sefer aramızda biraz daha mesafe var.
Evet, çok mesafe koymayalım yine de.
Biraz... <laughs> Aynen öyle hocam. Hocam daha önce biz burun ameliyatını genel olarak konuştuk, genel hatlarıyla konuştuk. Orada da ufak bir dokunmuştuk. Böyle bir burun ameliyatı sonrası nelere dikkat edilmesi gerekiyor diye. Şimdi bunu daha da açalım istedim. Ee, onun için lafı çok uzatmadan soracağım hocam. Biz burun ameliyatı olduktan sonra nelere dikkat edeceğiz? Bizi nasıl bir süreç bekliyor iyileşme sürecinde mi?
Şimdi bir kere e, ameliyattan sonra ilaçlarımızı düzenli olarak kullanacağız. Öncelikle bu. Yazdığımız ilaçları yani işte antibiyotik olsun, ağrı kesici olsun, burun içinde kullanılması gereken spreyler ve burun kremleri olsun. Bunları güzelce kullanıp burun temizliğini iyi yapmamız lazım. Kabuklardan arındırmamız lazım öncelikle. Daha sonraki alçı ve tampon alındıktan sonraki süreç, bantlı dönem ve sonrasında burnumuzu darbelerden korumamız lazım.
Hocam peki burada e, alçı ne kadar kalıyor, tampon ne kadar kalıyor, ne kadar bantlıyız?
Evet, alçı ve tamponumuz bir hafta kalıyor. Bir haftadan sonra bir hafta daha bant.
Hmm. Bu sosyal bu sosyal hayatı etkileyen bir şey mi oluyor hocam?
İki haftalık bir süreç. İlk günlerde tabii ki biraz konforsuz olur. Bant, özellikle bantlı dönemde hasta iş hayatına bile geri dönebilir.
Bantlı dönemde.
Evet.
İlk bir haftada iş hayatımıza, bir hafta sonra iş hayatımıza dönebiliyor muyuz yani? Hmm.
Dönebilir, dönebilir. Hastalarımız dönebilir yani.
Yani konforlu bir süreç diyebiliriz yani.
Evet, evet. Tabii.
Peki hocam hani darbe meselesi var, ödem var. Ya bu ödemler ne zaman geçecek bizde yani?
Şimdi ödemlerin tamamen geçmesi bir yılı bulur. Ama e, bu bir yıla kadarki ödemler gözle görülen ödemler değil. E, ilk e, birkaç hafta ödemlerimiz e, had safhada olur, yüksek seviyede olur. Daha sonra birinci ayda daha iyi olur, ikinci ayda daha iyi olur, üçüncü ayda daha iyi olur. Böyle zaman geçtikçe burun iskeleti, cilt burun iskeletine oturur ve e, daha iyi bir görüntü elde edilir.
Peki hocam darbe, yani mesela şöyle burnumuza dokunmak bir darbe midir? Yani darbe derken
Hayır. Sert e, darbelerden bahsediyoruz. Mesela halı saha maçında top ya da e, bir dirsek gelmesi ya da yani sert müdahalelerden bahsediyoruz yani. Bir şey çarpması sert bir şekilde.
bu normalde burnu kıracak darbeler hocam zaten. Yani hiç ameliyat olmamışsak böyle top gelse bayağı bir...
Evet ama şöyle bir durum da var. Yani sonuçta ameliyatlı bir burun, e, ameliyat geçirmiş burun hiçbir zaman eski burun sağlamlığında olmaz.
Hmm.
Yine sağlam bir yapı olur. Elbette dokunmakla ya da küçük sürtmelerle burunda hani değişiklik beklenmez ama e, kemik yapılarını e, tekrar şekillendirdiğimiz için hiçbir zaman e, Eski seviyesinde bir sağlamlık olmaz ama eski seviyesine yakın bir sağlamlık olur.
Bunu yüzde yüz üzerinden söylesek yüzde seksen doksan.
Evet, yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde doksan beş diyebiliriz ama yüzde yüz hiçbir zaman olmaz. Çünkü o burun işlem geçirmiş burun.
Şimdi zaten yaz mevsimindeyiz. Şimdi güneş gözlüğü ya da normalde de gözlük kullanıyor olabiliriz. Şeyi düşünüyorum yani normal hayatta nelere dikkat etmeliyiz diye düşünüyorum. Mesela yatıyoruz. Yani yan yatmak meselesi var. Mesela onlarda nelere dikkat edeceğiz biz?
Hı hı. Şimdi öncelikle e, burun estetiği ameliyatı her mevsimde yapılabilir. Yaz ya da kış fark etmez ama dikkat edeceğimiz unsurlar farklı. Yaz mevsiminde özellikle e, dışarı çıkarken e, yüksek faktörlü güneş kremini sürmemiz lazım e, burnumuza ve yüzümüze. E, gözlük kullanımını e, ilk dört ay önermiyoruz. Dördüncü aydan sonra gözlük kullanılabilir. E, onun dışında yani yaz mevsiminde e, dikkat edilecek pek bir unsur yok. E, denize girmesinde herhangi bir sakınca yok. Yani ameliyattan şöyle bir üç hafta sonra denize girebilir hasta. Hatta deniz suyu e, burunun yapısına iyi gelecektir. Burun içerisini tuzlu su iyice temizler. E, bu buruna faydası bile olabilir.
Mesela havuzda aynı şekilde diyebilir miyiz hocam?
Havuz aynı şekilde diyemeyiz. Çünkü havuz e, çok bir avantajı olan bir yer değil.
Yüzde bu.
Normal bir su, durgun bir su. E, havuz önermiyorum hastalarıma. Deniz ama öneririm.
Hocam asıl kritik noktaya geldik. Diğer videoda konuşmuştuk ufak ama bu sefer daha uzun konuşmak istiyorum. Sigara ve alkol. Şimdi <laughs> önemli bir konu hocam bu.
Sen de ikisini kullanan biri olarak evet, bu soruya <laughs> önem veriyorsun.
<laughs> Ben de evet.
Şimdi şöyle, ben sigarayı zaten hayat boyu kullanılmamasını öneriyoruz tabii ki. E, sigara saç tırnağından e, <laughs> saç tırnağı ne?
<laughs> Saç tırnağı nedir hocam?
Yani sigara kullanımını zaten hiç önermiyorum. Çünkü sigaranın vücuda çok büyük zararları var. Bunu herkes biliyor artık. Burun ameliyatlarından öncesinde de en azından şöyle birkaç gün önceden kesmesi e, ve e, ameliyat sonrası da şöyle bir iki hafta kullanmamasını, en az bir iki hafta kullanmamasını öneriyorum.
İlk bir iki haftadan sonra kullanırsak bir şey olmaz diyebilir miyim?
Bir şey olmaz diyemem.
Hmm.
Diyemeyiz. Çünkü sigara, çünkü iyileşmeye çalışan bir doku olacak vücutta. Burun dokusu, işte cilt olsun, kıkırdak dokuları olsun iyileşmeye çalışacak. Bir yandan da onları bozmaya çalışan bir madde sigara.
Hmm. Peki hocam bu elektronik sigara, nargile, yok işte nikotin bandı vesaire.
Her türlüsü zarar.
Her türlüsü.
Evet, evet.
Evet. Alkol peki hocam?
Yani alkol zaten önermiyorum hiçbir şekilde. Çünkü e, o da aynı şekilde iyileşmeyi etkileyen bir durum.
Hmm.
Ama sigara bu konularda alkolden daha zararlı.
Alkol. Peki hocam ne kadar süreden sonra içebiliriz artık, yani korkmadan mesela üç ay, beş ay, altı ay var mı öyle bir şey? İlla içeceğim mesela, ben bir yıl içmedim. Yani ben bir yıl içmedim ama illa içeceğim diyen de vardır.
Hı hı.
Yani
<laughs> Ya en azından şu net bir bilgi yok, öyle kitap bilgi yok ama ne kadar geç başlarsa o kadar iyi olur.
kitabi bilgi olarak bir şey var mı hocam bu konuda? Hmm.
Yani sonuçta en az bir şöyle net bir süre veremem ama en azından ilk iki hafta kesinlikle içmemesini öneriyorum.
Kırmızı danger, tehlikeli alan iki, iki hafta hocam.
İlk iki hafta.
Peki hocam yani işte düşünüyorum yine normal hayatta. Hani hem normal hayatımıza ne, net olarak ne zaman dönüyoruz? İş hayatımıza ne zaman dönüyoruz? Hem seyahate çıkmak istesek tatil planlamasını engeller mi bir yere gitmemizi, gelmemizi? Yani bu noktada burun ameliyatı da
Şimdi şöyle, ameliyat olduktan sonra ilk altı gün e, hiçbir şekilde seyahat e, yapmasını önermem. Sonuçta o hastanın altı gün sonra ben tamponu ve alçısını çıkaracağım. altı gün ya da yedi gün sonra. Ondan sonra altı ya da yedi gün sonra, yani bir hafta diyelim ona, bir hafta sonra uçak yolculuğu yapabilir. Seyahat, seyahatine gidebilir. Herhangi bir sakınca yok. Masa başı işte çalışıyorsa iş hayatına geri dönebilir. Çok ağır bir iş ya da e, yük, hani güç gerektiren, kuvvet gerektiren e, bir iş değilse bir hafta sonra işine dönebilir hastamız.
Peki hocam burada öğrenciler de vardır ya burun ameliyatı düşünen. İşte çok sık mesela tıp mesela tıpta okuyorsa sürekli ders çalışıyordur böyle sürekli başını öne eğmek mesela burun ucunu düşürür mü?
Şimdi öğrenciler... Evet.
Mesela ben korkmuştum öyle bir şeyden mesela.
Hayır, öyle bir şey yok canım. Zaten başına eğmekle burun ucu düşecekse yani e, o ameliyat olunmasın ya da ne bileyim düşsün yani.
<laughs>
Hani öyle bir şey olmaz yani.
Hmm. Hmm.
Yani öyle bir şey e, burun ucu öne eğilmekle düşmez.
Peki hocam spor, işte bu da önemli bir şey. Yani işte bodybuilding yapmak isteyen, işte crossfit yap.
Şimdi spor, sporun çeşitli, çeşitleri var. Ben senin lafını sık sık bölüyorum ama soruyu anladığım için soruyu anladığım için <laughs> şimdi şöyle, ilk bir ay kesinlikle ağırlık antrenmanı yok.
Evet. <laughs> Alıştım hocam. <laughs>
Yani kendini zorlayacak antrenman yapmaması lazım.
Abi.
Birinci ayda biz hafif koşu da başlayabilir yani spora.
Hmm.
Biz ağırlığı dördüncü ayda öneriyoruz.
Hmm.
Dördüncü aydan itibaren.
Bu şey mi hocam, böyle sıkıyoruz ya böyle yüzümüzü falan. Böyle burada kanamaya falan mı yol açarız ya da yoksa sadece kanama mı?
Evet evet her türlü e, şeye sebep olabilir yani.
Kanama mı yoksa komple biz orayı bozar mıyız yani? Kanama ise mesela adam, ben de bu riski alırdım mesela bodybuilding yapıyor olsa <laughs> mesela. Mesela kanama gibi bir risk mi yoksa gerçekten tüm iyileşmeye gidebilir mi elden?
Ya ağırlığı burnuna bile düşürebilir yani.
Ha, o da var.
Evet.
Evet, onu ben hiç düşünmemiştim.
Yani kanama buradaki en masum şey oluyor.
Ha, anladım hocam. Yani ilk bir ay tempolu yürüyüşler.
Evet.
Body'yle ne diyorlar? Kardiyo.
Yani kardiyo yapılabilir.
Kardiyo.
Evet, çok aşırı bir ağır bir kardiyo değil. Hafif koşu.
Hocam mesela ben ameliyat oldum. Ben biraz e, nazlı biriyimdir yani. Canım tatlıdır. Böyle <laughs> aynen böyle çok bir şey yiyemedim falan yani.
Ne?
O dönem kız arkadaşım falan böyle eliyle falan yedirdi.
Hı hı.
Böyle her şeyi <laughs> her şeyi böyle küçük küçük hale getirip bir çiğneyemiyordum falan harbiden de.
Evet, o. Aynen.
Yani o dönemde ne yesek bizim yararımız olur, ne yesek zararımız olur. Hem ödem açısından nasıl şeyin bir etkisi olur mu yiyeceklerin falan.
Şimdi şöyle, ilk birkaç gün sıcak şeyler tüketmesini önermiyorum. Daha çok yumuşak gıdalar, e, ılık ya da soğuk gıdalar, içecekler ya da yiyecekler tüketebilir. Ondan sonra normal beslenmesine geçebilir. Herhangi bir kısıtlamada e, bulunmasına gerek yok. Hatta yüksek kalorili beslense daha iyi olur. İyileşmeyi arttırır. E, benim hastalarıma tavsiyem bu oluyor. İşte hamburger ne istiyorsan ye. Hani tabii çok e, onun da zararları olabilir de hani önermeyenler oluyor genelde diyetisyenlerden falan.
<laughs>
Onun dışında ödem için ananas sapı öneriyorum ben. Ananas sapı e, Yaptığım cerrahi işlemlerden sonra önerdiğim bir durum. E, bişektomiler olsun, ne bileyim burun estetiği olsun, e, ananas sapı öneriyorum kullanılma, kullanmasını.
Doğrudan, doğrudan ananas tüketsek.
Şimdi bir ananas sapıyla bir ananas e, tüketmek arasında çok büyük fark var. Çünkü ananas sapında özü, özü var yani. Belki bir ananas sapının etkisini alabilmen için belki de beş altı tane ananas yemen lazım.
Ha.
Yani tabii ananas bir yandan ananas da tüketebilir hapın yanında. E, faydası olur.
Benim, benim de sevdiğim bir tropik bir meyve.
Evet, çok güzel meyve.
Yani benim en fa-, fa-, favorim odur hocam.
Tropik meyve aynen.
Hocam benim genel olarak soracaklarım bu kadar. Burun ameliyatı sonrası dikkat edilmesi gerekenler.
Hı hı.
Sizin eklemek istediğiniz son bir şeyler var mıdır?
Yani rahat olsunlar ya hastalarımız. Hani öyle çok e, konforsuz bir süreç değil. E, bazı hastalarımız da zor geçiyor. Genellikle e, hocam e, bu kadar kolay geçeceğini düşünmedim diyen hasta grubu çok daha fazla. Yani bir şekilde geçiyor. E, önemli olan güzel bir sonuç elde etmek. Ödenmiş, kanamamış vesaire, bunların hepsi geçici şeyler. E, rahat olsun hastalarımız, kasmasınlar.
N-, ha, ne olursa olsun bir şekilde nihai şeye varır.
Evet, iyi bir sonuç elde ettikten sonra hepsi unutuluyor zaten. E, rahat, bu kadar.
Pekala hocam. O zaman beğeni ve abone istiyorum ben hemen hocam. Yani buraya kadar dinledilerse.
Yani evet, mecbur değiller.
Tabii ki de.
Öyle mecburiyetleri yok ama e, videodan faydalandılarsa destek olabilirler.
<laughs> Ya da böyle bir yandan silah gösteriyormuşum böyle. <laughs> Evet. Evet. Teşekkür ediyoruz hocam.
Yani ben teşekkür ederim.
Preview. Preview.